Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Arnavutköy'den devam ediyoruz efendim. KOLCU Tekstil İç Giyim'e konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın İlhan Kolcu bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle sizi biraz tanıyalım lütfen.
İsmim İlhan Kolcu, Ordu Ünyeliyim. Tekstil sektöründe 30 senedir mücadele veriyoruz. Bu yere geldik elhamdülillah.
Ne güzel. 30 sene uzun bir süre tabii ki.
Evet.
Çalışmalarınızdan bahseder misiniz?
98 yılında atölyeciliğe başladık fasoncu olarak.
Evet.
2012 yılından itibaren de imalat sektörüne girdik. Çamaşır imalat ediyoruz. Kaliteli mal yapıyoruz elimizden geldiğince. Bu şekilde devam ediyor.
Sadece iç giyim, bayan erkek.
Bayan erkek karışık.
Hı hı. Nedir ürünler peki? Fantezi mi yoksa günlük?
Klasik grubu, yani klasik, yani bugün her bayanın, her erkeğin kullanabileceği, ihtiyacını giderebileceği klasik modeller atletmiş işte bu tür şeyler yapıyoruz.
Hı hı. Günlük iç giyimler.
Günlük iş giyim.
Peki üretim yaparken nereye dikkat ediyorsunuz?
Üretim yaparken ilk önce malın kaliteli olması, müşterinin memnuniyeti önemli bizim için. Malınız kaliteli olursa müşteri sizi buluyor. Elimizden geldiğince bu çabayı gösteriyoruz. Tekelleşmiş bir sistem var şu anda piyasada. Biz de bunu kırıp araya sıkışmaya çalışıyoruz. İnşallah başarılı oluruz.
Belki sektörde kullanılan makineleri takip ediyorsunuz.
Aynen o tabii o mecbur olmak zorunda.
Peki bu sektörde 30 yıllık bir marka KOLCU Tekstil. Hedefleriniz neler?
Hedeflerimiz neler? Güzel bir şeyler yapabilmek, güzel bir yerlere gelmekten ziyade insanların gönlünde, kalbinde güzel bir şeyler bırakabilmektir. Bir yerlere gelebilirsin, tepeye çıkabilirsin. Ama önemli olan o tepeye de çıktığın zaman da onu orada sağlayabilmektir. Sağlayamadıktan sonra oraya çıkmanın da bir anlamı yoktur yani benim için. Hedef güzel bir şeyler olsun ya. Başka bir şey değil yani.
Biz de sizlere nice 30 yıllar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, siz... Evet.
Üst üste bindi.
Teşekkür ederim ilginizden dolayı. Buraya kadar geldiniz.
Teşekkür ederim efendim.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Arnavutköy'deydik. Kolcu İç Giyim'e sizler için konuk olduk efendim. Firmanın sahibi Sayın İlhan Kolcu'dan değerli bilgiler aldık sektör adına. Aktaracaklarım sizlere şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.